Cinselliğin Afrikası. Abazalar. Sapıklar. Kadını ilahlaştıranlar. Eğer sen de bir abaza isen yaklaş. Eğer bu videoda seni eleştireceğimi sanıyorsan ve başının belada olduğunu düşünüyorsan haklısın. Korumacı tavırların ardındaki fırsatçılığın fark edilmediğini sanan bu arkadaşlar için gibi insanlar tabirinde bulunmanın yanlış olmayacağını düşünüyorum. Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara belirtirseniz sevinirim. En son eleştirimde aşktan çok gelir dökümü bekleyen kadınlar ile ilgili bir eleştiride bulunmuştum. Ne var ki bu bazı leş karakterleri eleştirmek bile sıkıntı oldu. Sonrasında YouTube ile iletişime geçip durumu düzelttik. İşte aldığın nefesin bile zararı oluyor tabirinin vücut bulmuş hali diyebiliriz. Nefesi başka şehirden alan ve bambaşka şehirlerde bambaşka birilerine zararı dokunan bu karakterleri eleştirdiğim videomu tam şu anda sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Önce bu videodan başlamak istiyorsan konumuza dönelim. Nerede kalmıştık? Genellikle bu tarz insanlarda karşılaşabileceğiniz bu durumu örnek vermek gerekirse, diyelim ki yıllardır beraber olduğunuz sevgilinizle sokakta tartışma yaşadınız. Kardeşler bile arada kavga edebilir, yanlış mıyım? Oldu ki kadın olan taraf sesini biraz fazla yükseltti. Bu ork bunu bir yerden duydu ya da kokladı.
What is it? What do you smell? Man flesh.
Ork öncelikle etrafa bakar ve olayı anlamaya çalışır. Mükemmel zekası ile bir beyin fırtınası gerçekleştirir. Olaya nasıl karışacağını ve olayın sonrasını dakikada 5000 matematiksel hesap ve 10.000 ihtimali hesap etmeye başlar. Olaya müdahil olur. Masum kız kurtarılmıştır ve onun yıllarca birlikte yaşadığı adam, kadın bunu istemese bile yerde can çekişiyordur. Sonrası, sizce bu hikayenin sonrasında ne olur arkadaşlar? Ork kurtardığı kızın yanına gider ve sorar. Ne oldu? Neden kavga ettin? İstersen bize gidelim. Ya da telefon numaranı, Instagram hesabını verebilirsin. İşte bu tarz insanlar için s**er misin yoksa sabaha mı bırakırsın sorusunun tam yeridir. Kadına yardım ederken bile menfaat bekler. Beklediği menfaat maddiyattan fazlasıdır. Bunları chat ortamında bolca görebilirsiniz. Mesela birisi çıkar ve der ki "Yo canım çok sıkılıyor." Ve kız bunu dediğine demediğine, ne diyeceğini deyip demeyeceğine,
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer, ne kimse kimseyi dinler, ne bir şey anlatabilirsin, ne dinleyen olur.
onun can sıkıntısını gidermek için ip üstünde yürüyen bir ork çıkar ve etkileyici hareketini yapmaya başlar. Diğer yandan bunu gören goblin azimlidir ve orku ipten itip ateş yutma hareketine başlar. Kız orku beğenmişse goblin orka 2 numaralı kartını çıkartır ve onu ezmeye çalışır. Peki kız ne yapmıştır? Ya canım çok sıkılıyor. Yazık ya. Sonra bu ikisi de ortalıkta insanım diye gezinir. Bunlar Bizim komşularımız, akrabalarımız, arkadaşlarımız olabilir. Yıllardır pusuda bekler ve ortalama 80 yıl yaşayacak ömrünün %85'ini bunlarla geçirir. Böyle olduğunda bir önceki videomda eleştirdiğim karakterdeki insan tipleri, ki bu videomda tam şu anda sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz, kendisinin aslında ne kadar değerli olduğunu anlamasına yarar. Bu tarz erkekler tarafından kadınlara biçilen maddesel ve manevi olmak üzere iki farklı değer var. Maddesel değere önem veren ve bundan hoşnut olan bazı leş karakterli ve sevgilisini tek mutlu etme şekli günaydın olmak olan 8-10 tane N ile yazılması çok önemli. Çünkü bu şekilde ne kadar şehvetli günaydın dediğini anlatmaya çalışır. Bunu kullanıp kendisine slave ordusu kurmaya başlar. Halen var mı bilmiyorum ancak ben çocukken 90'larda bunları kontör isterken görürdüm.
Aşkım, kontörüm bitmiş. Bana kontör göndersene. Şimdi seni nasıl arayacağım ben?
Emrin olur, ne demek. Henüz kredi borcumu ödemedim ama sorun değil. Senin sağ olsun. Sen yeter ki beni ara. Kahvaltı yapmadım ama sorun değil. Zaten telefonda konuşuyoruz. Ağzımın kokusunu anlamazsın. Ekmeksiz yaşarım ama sız yaşayamam.
Pek fazla bir şey değişmedi aslında. Şimdi bunları farklı sosyal mecralar içerisinde görebiliyoruz. TikTok, Twitch ve bu ikisi kadar olmasa da YouTube gibi platformlarda gereksiz yetenekleri yüzünden trend olan, bağış alan, katıl butonuna abanan bazı ork ve goblinler olmazsa olmaz. İşte bunun için güdülmeye mahkum olan bu insan tiplerini ele alıp bundan duyduğum rahatsızlığı dile getirmek istedim. Tabii ki verdiğim örnekler her zaman yetersiz kalacaktır. Bu kadın için de geçerli, erkek için de geçerli. Ancak bu videomda kadınları eleştirmiyorum ve gün geçtikçe bunun düzelmesi gerektiği yerde olaylar içinden daha da çıkılmaz bir vaziyet alıyor. Sorsan hiçbirisi böyle değildir tabii ki. Tövbe. Haşa. Hatta böyle olup bu videoyu izleyen, bana hak veren ve böyle birisi olmadığını düşünen de olacaktır. Yine başka videolarda saçma sapan, alakası olmayan, profil resminin bile gerçek olup olmadığını bilmeyen günde 180 kişiye çok güzelsin yazmaya devam edecektir. Şimdi kadınları eleştirdiğim videolarımda bazı örnekler koymuştum. Bazı videolardan alıntılar yapmıştım. Bu videomda neden örnek göstermediğimi de söyleyeceğim. Gelir dökümcüler yüzünden o videomun para kazanması, gelir dökümcüler şu anda dört gözle dinliyor çünkü konu para. Sorun çözülmüş de olsa sınırlandırılmıştı. Şimdi bunun aynısını bu bükücüler yüzünden yaşamak istemiyorum. Bu iki tür insan da sağlığımız için karbondioksitten ve radyasyondan daha fazla zararlıdır. İkisi de bir yerlerde televizyon izliyor, magazin programlarını takip ediyor ve bu olanlardan habersiz bir şekilde bambaşka bir şehirden ta Çılgınflix kanalına kadar zararını hissettiriyor. Bu dünyada herkes iyi niyetli değil. Bu dünyada iyi niyetli insanların sayısı da azımsanamaz. Siz erkekler art niyetli olduğunuz kadar kadınlar da art niyetli olabilir. Zaten sadece kadınların art niyetlisinden bahis olunsaydı bu adaletsizlik olurdu. Cinselliğe önem verdiğiniz kadar İngilizce öğrenmeye zaman ayırsaydınız cinsellik eğiliminiz değişene kadar zaten istediğiniz şeyin içinde yüzüyor ve hatta kulaçlayarak karşı adaya geçmiştiniz. Evet doğru, farkındayım. Biraz iğrenç oldu ama öfkemi de anlayın. Yani bunların kadına olan düşkünlüğü kadar benim babam, annem bana düşkün olsa illallah çekerdim arkadaş.
Düşmeyin bu kadar bunun üstüne. Kendinizi geliştirmişseniz zaten bu gibi olaylara pek fazla takılmayacaksınız. Hem zaten o gelir dökümcülerin geneli bitik bir vaziyette. Bitikten kastım ne eğitimi var, ne mesleği var. Bu ikisini de elde etmiş bir insan zaten gelir dökümcü olma gibi bir durumu söz konusu olamaz. Paraya doymuş bir insanın gelir ile işi olmaz. Kendi karnını doyurabiliyorsa bu kriterleri evleneceği kişiden neden beklesin ki? Bir önceki videomda kadınlardan küçük bir grubu eleştirdim diye erkekleri kayırıyorum sananlar olmuş. İnsan demeye 3-5 şahit lazım diyebileceğiniz bazı yorumları sildim tabii ki. Ancak biz kadınları korumuyoruz, kayırıyoruz. Korumak ile kayırmak arasındaki farkı biliyorsunuz değil mi? Bazıları bilmiyor. Bir önceki videomda o grubu kayırmadan eleştirdiğim gibi bu videomda da erkekleri eleştirdim. En azından kadınların kadınlar ile kurduğu arkadaşlıklar erkeklerin erkekler ile kurduğu arkadaşlıklardan daha iyi. Bunu tüm erkekler için demiyorum ancak omuz atma davası, neden baktın kavgaları ki hayvanlar da bu sebeplerden dolayı kavga edebiliyor. Mesela kedi, etek davası, ahlak bekçileri. İşte bu zihniyetlerin meyvesini toplayan bazı Twitch ve TikTok kızları ki bunu dünya geneli için örneklendiriyorum. Öyle mi yapıyorum? Evet, öyledir ya. Öyledir büyük ihtimalle. Bunların şiddet uygulayan ve hatta cinayet işleyenleri de var tabii ki. Suistimal edenleri de var. Evet. Kadınları bunlara karşı korumalıyız. Hem devlet hem millet olarak. Ancak kadınları korumanın ötesine geçmemeliyiz. Aynı şekilde erkekleri de katil, şiddet uygulayan, tacizde bulunan kadınlardan korumalıyız. Bu dediklerimde bir tane yanlış var mı? Olmasa da bulacaktır bu bazı duyarcılar. Onlar olmazsa olmaz, bu sohbetin tadı olmaz. Tıpkı diğer videomda söylediğim gibi sayılarınız gitgide çoğalıyor. İnsana insan olduğu için değer vermeyi unutmayın. Kadınlar bize emanettir ve erkekler evimizin direğidir. Çocuklar da evliliğin meyveleri. Ne nafaka için evlenin, ne 5 dakikalık zevk için. İyi günde ve kötü günde birlikte olabilecekseniz, güzel günlerin keyfini çıkardığınız gibi kuru ekmeği de afiyetle yemeye hazırsanız, birbirinizle en iyi arkadaş olabilecekseniz evlenin. Dediklerime katılıyorsan düşüncelerini yorumlar kısmında belirtmek ile başlayabilirsin. Beğenmediysen videoya dislike atmakta özgürsün. Sevenlere ihtiyacımız olduğu kadar sevmeyenlere de ihtiyacımız var. Siz olmasanız kendimizi geliştiremeyiz. Tüm yorumlara yetişemem de çoğunu okuyorum. Kanalımızın topluluk kısmı biraz daha kalabalık. Binlerce yorum arasında bazen kayboluyorum. Ama burayı da ihmal etmemek için elimden geleni yapıyorum. Kaç yaşında olduğunun bir önemi yok. Mesleğinin, cinsiyetinin hiçbir önemi yok. Önemli olan kaliteli olman.